Kılları her gün bir nokta sıfır dört milimetre uzuyormuş. Fakat kış gelince her hafta uzama hızı sıfır nokta yüz otuz iki milimetre bölü gün oluyormuş. Köpeğin kılları beş haftada ne kadar uzamış olur diye soruyor. Bu soruda anlatmaya çalıştığı şey şu. Uzama hızı eşittir bir nokta sıfır dört milimetre bölü gün. Ee, artışı yani ivmesi sıfır nokta yüz otuz iki milimetre bölü gün bölü bir hafta. Bakın kafanız karışıyorsa bunu e, metre bölü saniye, metre bölü saniye kare olarak zaman, zaman, e, uzunluk diye de kafanızda netleştirebilirsiniz. E, T eşittir beş hafta. Yani otuz beş gün. E, delta x'i şöyle bulabiliriz. V ilk T artı bir bölü iki A T kare. V ilk bir nokta sıfır dört milimetre bölü gün çarpı T'si otuz beş gün artı bir bölü iki A'sı sıfır nokta yüz otuz iki milimetre bölü gün bölü hafta çarpı T kare. T'nin birini hafta birini gün olarak yazarsak hem günü hem haftayı götürür. beş hafta çarpı otuz beş gün. Buradan da delta x, delta x eşittir kırk sekiz nokta sıfır milimetre olur.